Ayrılabilir diferansiyel denklemlerde bilmemiz gereken x ve y terimlerini ayırıyoruz. Daha sonrasında iki terimin de ayrı ayrı integralini alıp sonuca ulaşıyoruz. Bir tane örnek çözelim. Dy bölü dx eşittir x kare bölü bir eksi y kare olsun. Ee, burada ilk yapmamız gereken bir eksi y kare ile her iki tarafı çarpmak. bir eksi y kare çarpı dy bölü dx diyoruz. Eşittir x kare. Burada buraya da yazdığımızda ikisi birbirini götürüyor. Ee, daha sonra burada e, dx'i diğer tarafa atalım. bir eksi y kare çarpı dy x kare çarpı dx. İkisini de x ve y olarak ayırdıktan sonra ayrı ayrı integrallerini alıyoruz. Buranın integralini alalım. Ee, şuradan yazalım. Y, birin integrali y eksi y küp bölü üç. Ee, buraya ikisi için ayrı ayrı sabit, yani c değeri yazmamıza gerek yok. İkisini içeren tek bir c değeri de yazabiliriz. Veya göstermek amaçlı ikisi için de yazalım. X küp bölü üç artı cx. Buna da x gibi bir sabit diyelim. Bunun ikisini e, diğer tarafa attığımızda y eksi y küp x küp bölü üç. Burası artı cx eksi cy. Burası da c gibi bir değer olduğu için bunun ikisini içeren tek bir c, c değeri yazmamız gerekiyor. Yani ayrı ayrı ikisini yazmamıza gerek yok. Ee, daha sonra buradan bize üç y eksi y küp eşittir x küp artı c değeri çıkıyor. Ee, bu da bizim sonucumuz oluyor. Ee, burada tabi bize başlangıç değeri verilmediği için e, burada y ve x yerine bir şey yazamayacağımız için bu soruyu böyle bırakıyoruz. Bir diğer soruya bakıyoruz. Burada yine bize denklemin ayrılabilir olup olmadığını soruyor. Ee, bir de bize başlangıç değeri verilmiş. Y eşittir bir. X de burada sıfır değeri oluyor. Ee, ilk olarak bu paydayı e, iki tarafla çarpıyoruz. bir artı iki y kare çarpı dy bölü dx diyoruz. Eşittir y cos x diyoruz. Bu y buraya payda olarak geçiyor. Dx'i de buraya atıyoruz. X'leri ve y'leri ayırıyoruz.
bir bölü y artı buradan iki y çarpı dy geliyor. Ee, buradan da bize kosinüs x çarpı dx geliyor. Ee, her ikisini y ve x olarak ayırdıktan sonra e, integrallerini alıyoruz. Buranın integralini alırsak bir bölü y'den ln y geliyor. E, artı diyoruz. Buradan y kare geliyor. E, buradan da kosinüs x'in integrali sinüs x oluyor. Her ikisi için bir artı c değeri giriyoruz. Ee, daha sonrasında burada y yerine bir, x yerine de sıfır yazıyoruz. Ln bir artı birin karesi eşittir sinüs sıfır diyoruz. C diyoruz. Buradan sıfır geliyor. Buradan da sıfır geliyor. C ne oluyor? C değerimiz bizim birin karesinden bir sonucu oluyor. Bir diğer soruya bakıyoruz. Burada yine e, denklemimizi ayırıyoruz. İlk olarak dy bölü dx diyelim. Bu e'li değeri diğer tarafa atalım. Eksi e üzeri x artı y diyelim. Ee, daha sonrasında biz bunu e, e üzeri x çarpı e üzeri y olarak da yazabiliriz. Dy bölü dx eksi e üzeri x çarpı e üzeri y olarak yazıyoruz. Ee, daha sonrasında e, bunu ayırırsak dy eşittir e üzeri x çarpı dx oluyor. Ee, bu da buraya bir bölülü şekilde geçiyor. bir bölü e üzeri y oluyor. Ee, daha sonra biz bunu nasıl yazarız? Bu buraya eksi y olarak da geçer. E üzeri eksi y çarpı dy eksi e üzeri x çarpı dx oluyor. Ee, her ikisini ayırdıktan sonra ayrı ayrı integrallerini alıyoruz. Ee, buraya u dersek, u dersek y'ye, e, du, du bir eksi dy oluyor. Ee, buradan da bir eksi du eşittir dy oluyor. Ee, bunu burada yerine yazarsak integralini alıp eksi bir e üzeri u çarpı du eksi, aynı şekilde buranın da integralini yazıyoruz. E üzeri x çarpı dx. Ee, bunun integralini alırsak eksi bir e üzeri u eşittir eksi e üzeri x ve her ikisi için de bir artı c değeri koyuyoruz. Ee, daha sonra buradan bize e, u eksi y olduğu için eksi bir e üzeri eksi y diyoruz. Eksi e üzeri x artı c diyoruz. Ee, buradan e'leri götürürsek, e'leri ln'li değerde yazarsak ln e üzeri eksi y ln e üzeri x eksi c oluyor. Ee, daha sonra burada şuradan devam edecek olursak e, buradan eksi y geliyor. Eşittir diyoruz. Ln e, e üzeri x eksi c oluyor. Ee, daha sonrasında burada e, bu eksiyi diğer tarafa atarsak buradan y değeri bize eksi ln e üzeri x eksi c değeri geliyor. Bu bizim genel sonucumuz oluyor. Bir örnek daha çözelim. Dy bölü dx diyelim eşittir üç x kare artı dört x artı iki bölü iki parantez içinde y eksi bir diyelim. Ee, burada bize başlangıç değeri y sıfır eşittir eksi bir versin. Ee, y'miz eksi bir, x'imiz de sıfır değerimiz oluyor. Ee, daha sonrasında burada paydayla diğer tarafı çarpıyoruz. iki y eksi bir diyoruz. Çarpı dy bölü dx diyoruz. Eşittir üç x kare artı dört x artı iki diyoruz. Burada dx'i buraya atıyoruz. iki y eksi bir diyoruz. Çarpı dy eşittir üç x artı üç x kare artı dört x artı iki. Buraya da dx diyoruz. Daha sonrasında y ve x olarak ayırdıktan sonra iki tarafında integralini alıyoruz. Buradan bize y kare eksi iki y, buradan bize x küp artı buradan iki x kare artı buradan da iki x geliyor. Ve ikisini içeren bir artı c değeri biliyoruz.
Daha sonrasında burada ne yapıyoruz? Y yerine eksi bir, x yerine de sıfır yazıyoruz. Burası eksi birin karesi. Eksi iki çarpı eksi bir. Buradan bize sıfırın kübü artı iki çarpı sıfır artı iki çarpı sıfır artı c değeri geliyor. Şuradan sıfır, şuradan da, şuradan da sıfır değeri geliyor. Ee, buradan bize bir, buradan bir geliyor. Buradan da iki geliyor. Ee, C değerimiz de bizim üç cevabı oluyor.